you know that Son yılların en büyük sel felaketi Libya'da yaşanıyor malumunuz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın talimatıyla bir öncü ekip hazırladık. Bu öncü ekibimiz 3 araç ve 10 personelden müteşekkil. Bu araçlar üzerinde aynı zamanda 52 kalem arama kurtarma çalışmalarında kullanılacak kritik malzeme ve ekipmandan oluşuyor. Planlamamızı, hazırlığımızı yaptık. Ekibimizi şu anda inşallah yolcu edeceğiz.